Evet canlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam diyeyim. Tilbentim. Biri uzun, biri kısa olmuş. Merviş gidiyor.
Görüşürüz.
Merviş tatile mi geldi? Neye geldi hiç bilmedik. Yarın 3 gün sınav var.
Sınavlarım var.
Salı, çarşamba, perşembe miydi?
Perşembe, cumartesi.
İnşallah cümlemize içinde benim yavrum hayırlısıyla atlatır. Böyle arkadaşlar arkamdaki şeyi görüyorsunuz.
Arkanın.
Çamaşırı asacağım. Dışarıda nasıl biliyor musun? Ayaz ayaz. Dışarıda ayaz. Valizini kapattık anca Merviş'in. Ondan sonra şimdi babası gelecek alacak.
Ya biraz geç gelecek gibi ama.
Aa, ne dedi? Bakın bu polar mı Merve?
Yarım saat dedi.
Yok.
Yok değil.
Ama sıcak tutar. 1, 2, 3, 4 sayıları öğrenirsin Merve. Valizimizde kapalı. Burada. Bu da bilgisayar çantası, montu, atkısı. Al kızım ha.
Yok yok.
<laughs> Benim meşhur terliğim bu. Çok güzeldi de ben mahvettim bu terliği. Evi hiç ellemedim. Evi hiç ellemedim. Düzelttim sadece kabasını.
Burası kötü kokuyor.
Niye? Ay evet ya. Merve şey koktu biliyor musun? Ben içerideydim de nasıl böyle nasıl sucuk koktu midem bulandı yani. Sucuk da yaptın herhalde. Ha. Şurayı da düzelteyim. Bunları akşam Allah izin verirse sıkma yapmayı düşünüyorum. Kremalı patates yapayım diyorum. Bir de tatlı türü düşünürüm. Onları yaparım yeter. Saat yani 6'da başlasam hepsini hallederim Allah'ın izniyle. Ha şunu takmayı unutmuşum. Yine iyi kötü belki de iş görüyordur bu. Bilmiyorsam. Merve ben çamaşır asıyorum. Şunları asayım arkadaşlar. Şurada Emoş'umun üstü başı. <laughs> Askere gidenler gibi durduk poz veriyor. <laughs> Evet Merviş Hanım'ı yolcu ediyoruz.
Askere gidiyorum.
Bu senin ne askerlik bu git git bitmedi Merve. Dur yavrum dur. Beraber tutak.
Ha yok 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 ben taşıyacağım.
Kaç? Kaç beraber tutak hadi.
Tamam hadi kapat o zaman. Bay bay.
Şurası çıkmıştı unuttuk. Unuttuk. Bizim her şeyimiz böyle son dakikaya kalır. Son dakika bile değil. Ama buranın vidasını geçen geldiğinde bu kapının ağzında düşürmüş. O da karanlıkta nerede bulacaksın? Gündüz de unuttuk. Meyser de merdiveni silmiş, kilimleri serin bari. Hadi yavrum. Allah'a emanet ol.
Telefon aldın mı?
Telefonunu al, şarjını al, cüzdanını, akbilin.
Şarjımı aldım herhalde. Aldım değil mi şarjımı? Koydum şarjımı.
Ben bilmiyorum yavrum. Bunun içine mi koyacaktın? Onlar önemli.
İçinde mi? İyi hadi. Bizim adam arabanın üstünü açmış ateşli. Yavrum da gidiyor. Hiç aşağı inip de yardım da edemedim. Yok dedi, gelme sen dedi. Hadi Allah'a emanet. Arkaya bindi. Önde biri var herhalde. Yok pardon, öne biniyor. Hadi Allah'a emanet. Cümlemizin yavrusu içinde de benim yavrum. Allah'ım akıl fikir zihin açıklığı nasip etsin. Doğru yola gitmeleri nasip etsin. Hayırlı arkadaşlıklar kurmayı nasip etsin. Amin diyelim canlar. Amin diyelim. Cümlemizin evladı içinde de benim yavrularıma. Amin. Haydi Allah'a emanet. Haydi. Evet canlar. Emir'e almaya gidiyorum biraz erken ama bir markete uğrayacağım Hakmar'a. Oradan da alıp inşallah döneceğim. Ev çok soğuk canlar. Ben ne kadar da doğalgazı yaksam o kadar soğuk. Ayakkabımızı atalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Kapımızı da örtelim. Allah ya bismillah. Hakmar yakın zaten, hemen köşenin ucunda. Evet. Arkadaşlar geldik. Havuç bakayım. Havuç alayım. İnşallah. Havuç da buradaymış. Ne kadarmış havucun kilosu? 7 milyon arkadaşlar. Poşet yok mu ki acaba? Heh. Şurada poşetler, pek markette sebze meyve almıyoruz ya. Kaymakçılardan alıyoruz. Evet.
Nereye? Gel geçeyim sana kız.
Evet. Ay, rutubet kokuyor arkadaşlar. Burası Bodrum mu? Buradan mı kokuyor ki acaba? Rutubet koktu. Ay şu makaronlar da güzel. De hiç yemedim yani. Tadı nasıl dersiniz bilmem. Sütlü kadife şu herhalde kırmızılı olan. Pasta ballı cevizli diyor. Ben şunlara yoğunlaşacağım. Triliçe 30 milyon. Bu pasta yaş ev yapımı tadında 17, 24'ten 17'ye düşmüş arkadaşlar. Dur bakayım. <laughs> Bir altındakini alalım. Dur bakayım bunu alalım. Eklerin de içi güzel olmuyor. Bu Hakmar'ın tatlı çeşidi çok canlar. Mantısı güzel. Ondan sonra hem uygun. Ne kadarmış mantısı mesela? Mantı arkadaşlar 11, 12 milyonmuş şu mantı. Bu tatlıların da fiyatını siz görüyorsunuz canlar. Tek tek söylemeyeyim. Şimdi bunu aldım. Keşke arabamı alsaydım. Neyse arabaya gerek yok. Daha ne alayım? Çocuğumun eline de bir şeyler alayım. Çocuğumun eline de bir şeyler alayım arkadaşlar. Benim çocuğum. Bunları buraya koydum. Sizlere şimdi şey bölümünü göstereyim. Hani böyle tekstil bölümü. Her karışık yani. Bu sarı güçler yani memnunla memnun olmama arasındayım. Ben çok böyle muhteşem de demiyorum. Evet, kız çocukları, kız sorunları olanlar. Satranç. Çocuk bölümü. Altta da ne var arkadaşlar? Şöyle bakayım. Ha, otomatik yedek paspas diyor. Viladaların çocuk boyunluğu. Saç bonesiymiş. Hani böyle tüylü saç boneler oluyor ya arkadaşlar. Bu da demek ki araba şeyi için. Çok güzel aslında. Evet. Bunlar da atkı, bere, okul gereçleri. Şu neymiş? Ha, çocuk saç fırçasıymış arkadaşlar. Peşini görünce bir şeye benzetemedim. Kadın biri de süt arıyor. Burası tavuk bölümü, yani canlı, bayağı canlı arkadaşlar. Güzel. Tatlı bölümü de çok güzeldi. Bardaklar ne kadar? Şu bardakları çok seviyorum. Kulplu bardak 27 milyon arkadaşlar. Kaç? 10 küsur milyonken aklımdaydı. 27 milyon. Bu ne? Tayt. Termal taytmış canlar. 25 milyon. 25 milyon şunları alayım ben. Dondurmalar çıkmış. Oy, oy, oy. Canım nasıl istedi biliyor musunuz arkadaşlar, ama almayacağım. Almayacağım şimdi.
Şu eksiklerimi alayım. Sukulentlerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Bu da 8 milyona düşmüş. 4 milyon. Bayan kasiyer soruyor. Poşet alıyor musunuz? Dedim yok canım almıyorum dedim. Poşetler pahalandı dedim. Evde dedim hiç poşet de kalmadı dedim bu yüzden dedim. Gülüyor. Havucun poşetinin hepsini koydum. Canlar. Bu aldıklarım var ya inanmazsınız. Bak ince poşet taşıyor. 42 milyon mu? Öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi de markete girelim. Arabanın güzelliğini görüyor musunuz canlar? Dağa bile tırmanır bu. Dağa bile tırmanır. Maşallah diyelim. Herkes emeğiyle alıyor. Arabalar sanki böyle üstümüze üstümüze geliyor. Ya Rabbim bir sağ yapıyorlar, bir sol yapıyorlar. Evet. Emir'in alarmı çaldı. Buradan da Emir'e geçeceğim Allah izin verirse. Tam yani ucu ucuna şey oldu. Bu pastalar da çok güzel. Harika gözüküyorlar. Kasaya bakan var mı? Baklavalar, bezeler. Çok muhteşem. Canlar, o bir tane büyük bir tane ekmek gösterdiydim ya. O kaç liraydı? Ha, 7 milyon. Onun bir ufağı da zaten dedim ya artık şeylerde dedim tezgahta kaybolacak dediğim pidede yavrusu diye. O da 3 milyonmuş, 3,5'muş. Yani velhasıl 10 milyon 50 kuruş. Ben yeni parayı daha böyle beceremiyorum söylemesini etmesini. Yani velhasıl eski parayla 10 milyon verdim. Bir de 500 kuruş mu diyorlar. Ne diyorlar? Canlar şimdi Emir alıyorum. Pratik yoldan gidiyorum. Evet arkadaşlar. İnşallah poşet yırtılmaz. Dedesi alanlar, babaannesi, anneannesi alanlar, annesi babası alanlar. Uy. <laughs> Cadı.
Yere niye oturuyor? Pis burası.
Tamam.
<laughs> Akıllı dur hadi giy bakayım, dedeyi yorma.
Ay dur tamam.
Ya.
Ne?
Ay ne kadar güzel şeyler yapmışsın. Verse resim.
Canım.
Hadi gel gidelim bakalım.
Hayrettin Emre de.
Ayakkabılarını giy. Gel. Gel.
Ha geliyormuş bizim.
Kimi?
Bize aldım yavrum, sen abur cubur da aldın.
Aa babaanne. O benim o elek çikolatamdan mı?
Evet, sana yuvarlak şeyden aldım. Çok seviyorsun değil mi Emir?
Evet.
Hadi paşam. Ellerimizi yıkayacağız. Ondan sonra beyaz çorbamız var. Onu yiyeceğiz. Çok çok kara yazı canlar.
Ne? Televizyon izleyeceğiz sonra da telefonu.
Evet. Evet, sonra da telefonu vereceğim. Oy bir tane yeni gelmiş bu kedi. Çok çirkin, çok. Çok çirkin. Gelme sakın sakın, korkarım. Hele şunun tipine haline bak. Ay, ay hele hele tipe bak tipe.
Babaanne.
Tipe bak.
Bunu büyüme.
Şşt, şşt. Ay korkarım ben canım benim. Yine böyle her şeyimiz. Ben de buraya attım. Dur ben şunu yakalayacağım. Sabunla yıkadın mı? Sabunla yıkadın mı yakaladım. Aa tertemiz olmuş benim yavrumun eli.
Öyle.
Evet, sabun oldu buradan belli değil mi? Hadi burada bir kapanış yapalım yavrum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın de şöyle şöyle karşıya aynaya. Beğenmeyi.
Abone unutmayın.
Ha, sizleri çok seviyorum.
Sizleri çok seviyorum.
Babaanneme.
Babaannem kabul olun.
Oy oy bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz canlar. Hadi Allah'a emanet olun. Bundan sonra da zaten bir saat sonra da yani saat 5:30 gibi de sıkmayı yaparım. Tatlıyı hazır aldım gördüğünüz gibi. Seni aynadan görüyorlar yavrum. Aynadan görüyorlar seni. Ondan sonra da kremalı patates fırına vereceğim Allah'tan bir şey olmazsa. Kahvaltılık çayımız Allah'ım olmayana versin. Daha ne olsun canlar. Karın tokluluğu değil mi? Haydi görüşürüz inşallah. Bay bay.